Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yes, yes, yes. Bugün arkadaşlar, bugün akşamki güreş maçı. Bakın gördüğünüz gibi hava karanlık. O yüzden akşamki diyoruz. Evet. Sağ üst köşe, sağ, sağda Demir Tuna adlı şampiyon var. Teşekkür ederim, sağ olun, var olun. Ve sol köşede de Dondon, Dondon güreşçi var. O da heyecanlı. Bakalım kim kazanacak? Zafer en büyüğün olsun. Birinci round. Tekme gücü. En iyi tekme vuran kazanır. Huya! Ağır atlama. Ve ağır yaşlı tonton teyze güreşçisini ağır çekici. Ha! Ve en güçlü vuruşumuz. Ve güreşçiyi öldürdü Demir Tuna şampiyonu. Kazananımız şampiyon Demir Tuna. Teşekkür ederim, sağ olun, var olun. Bu güreş ödülünü almak benim için bir zevkti. Hem de koca bir güreş ödülü. Bunu nereye koysam ben de bilemiyorum. Çok büyük çünkü. İnsan der ki en yakın arkadaşı olsun kupalar dedi. Şimdi en önemli kişiyi çağırıyoruz. Bir sürpriz. Şampiyonanın asıl güreşçisi. Hmm. Evet arkadaşlar, şampiyonumuz oyun oynadı, oyun oynadı. Güreşi aksattı. Çok çok çok. Bir de asıl asıl gerçek sürprizim şu. Haber bülteni. Haber bültenine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Benim adım Demir Tuna Dallı. Şimdi ilk haberimize bakalım. İlk haberimiz şu. Yağmurda ıslanan dolu karşısında İstanbullular şoke oldu. İşte o görüntüler karşınızda. Şokeyim ben. Şoke. Şoke. Dolu dolu yağmur yağıyor bakın. Oh, yıldızlar ne kadar yakın Neye kadar güzel. Evet arkadaşlar, haber bültenini gördünüz. Şimdi ikinci haber bültenimize bakalım. Şu. Karanlık çöktüğü zaman vampirler ve kurt adamlar birbirine karıştı. Adanalılar şoke olarak Adanalılar şoke olarak uçağı parçaladılar. İşte o görüntüler karşınızda. Uçak yıkmalıyım. Uçağı yıkarak, yukarı atarak bunları öldürmeliyiz. İşte uçak. Attım uçağı. Ya. Evet arkadaşlar, böyle saçmalık mı olurdu dediğinizi duyar biriyim. Şimdi üçüncü haber bültenimize bakalım. Hmm. Derin su tabletle meşgul diyen oyun oynarken yanlışlıkla çileği, çileği tabletine verdi ve tableti derin suyu içine hapsetti. İşte o görüntüler karşınızda. Biraz bilgisayar oynayayım. Eyvah, yanlışlıkla çileği döktüm. Seni pis, seni pis bilgisayar. Evet arkadaşlar, gerçekten böyle bir saçmalık olur mu? Gel buraya. Ve koltuğumu zor, zor yakaladım. Evet arkadaşlar, dördüncüye bakalım. Dördüncüsü şu. Yağmurda çamaşırları ıslak ıslak bırakan annem, annem hemen itfaiye aradı. İşte o görüntüler karşınızda. Eyvah, bırakmışım itfaiye. Buldum. Ne ne ne? Alo itfaiye bey, çabuk gelin. Doldu. Kıyafetlerimi unuttum. Nerede doldu unuttuğumu? Gelin. Arkadaşlar, üzgünüm ama son haber bültenimize de bakalım. Umarım korkunç bir şey çıkmaz. Vay be. Arkadaşlar iyi haber niye mi? Çünkü şu şehirlerde şehirdeki herkes sokaklarda dans ederek, arabanın farlarını yakarak herkes parti verdi parti verdi Ankara'da. İşte o görüntüler karşınızda. Evet arkadaşlar, haberlerimiz sona bitmişti. Yarın saat sekiz buçuk, yarın yarın saat birde haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.